Günaydınlar. Bir dakika müziği durdurayım hemen. Bugün e, beraber Canterbury, Canterbury'ye gidiyoruz. Şu an çok bir açıklama yapamayacağım. Çünkü e, yani kısacası bir İngiltere kenti. Ama ben size daha açıklayacağım da şu an geç kalıyoruz. Ayrıca kameramın şarjının bitmekte olduğunu şu an fark ettim. O yüzden e, kamerayı da bir yerde bir şekilde şarj etmem gerekiyor. Umarım e, şarj edebileceğim bir yer vardır tren istasyonunda ya da trende. Şimdi tren istasyonuna gidiyoruz beraber. E, size daha detaylı sonra konuşacağım. O yüzden şimdi burada durduruyorum. Arkadaşlar bir iyi bir kötü haberim var. Aa, iyi haber anlayabileceğiniz üzere şu an e, trene binebilmiş olmam. İyi yetiştim yani. Hatta e, dokuz dakika falan erken geldim. Kötü haber e, priz yok. O yüzden şimdi e, bilgisayarıma bağlamayı deneyeceğim kamerayı. Umarım şarj olur. Yoksa gerçekten hani şarjım bitmek üzere. Keşke kontrol etseymişim dün bir e, akıllılık yapıp ama Allah'tan akıllılık yapıp yanıma bilgisayarımı aldım powerbank olarak kullanırım diye. Çünkü powerbank'imin de şarjı yok. Böyle sorumlu da bir insanım aynı <laughs> zamanda. Neyse bugün işte Canterbury'ye gidiyoruz. Ee, yaklaşık elli üç dakika sürecek. Bu arada buraya kaldığım yerden metro ile geldim. Tren istasyonu. E, bu arada işte fiyatları söylemiyorsun bla bla diye bana e, şeylik yapanlar var. E, beni sinir ettiniz, teşekkür ederim. Fiyatları söyleyeyim. E, ben e, şey ödemiyorum. E, metroya. Çünkü zaten programın içindeki paraya dahildi. O yüzden hani metroyu kullanmak ücretsiz gibi düşünün. Gidiş dönüş de Canterbury'ye e, otuz dokuz pound verdim. Ki hani pahalı falan diyebilirsiniz ama değil. Çünkü burada tren fiyatları e, pahalı maalesef. Ve Trainline diye bir siteyi kullandım. Yani bakmak isterseniz e, benciliyetimi ve şeyimi sorgulamayın. Teşekkür ederim. Evet, şimdi e, Canterbury'ye geldim. Herhangi bir planım yok. Bugün plansız e, gezme gidiyorum. Yani yapacak şeyler zaten çok yoktur diye düşünüyorum. Böyle köy tarzı bir yer. Ya sanırım UNESCO Koruması altındaymış. <clears throat> Şu an tamamen uyduruyor olabilirim. Birazdan ben internetten bakacağım ve size e, sanki her şeyi çok önceden biliyormuşum gibi factleri vereceğim. Neyse, bugün yalnız olmamın iyi tarafı istediğim kadar kameraya konuşabilirim ve e, kimse beni sorgulamayacak. E, tip tip bakan insanlar dışında ama hava da yağmurlu biraz. Zaten bunu biliyordum. Ama neyse. E, bu arada kameramı şarj edebildim. Bu iyi bir haberimiz. Bir dakika bekleyelim, ezilmeyelim. Durun, çok boş yaptım. Tamam, şimdi ya kahve içecek bir yer bulmak istiyorum ya da yemek yiyecek bir yer. Yani bakacağız şimdi duruma göre. Neyse şimdi e, yürüyelim. Bakalım, görelim. Evet, şimdi bu bilgileri Google'dan okumuyormuşum gibi yapacağız. E, Birleşik Krallık İngiltere... <laughs> Allah'ım ne oluyor, bir dakika. Bir... <laughs> Tamam. İngiltere'nin güneydoğusunda bulunuyor. E, Kent Kontluğuna bağlı Canterbury şehri. Yani Kent Kontluğu'nun Canterbury şehri. E, ve Orta Çağ'dan beri şehir statüsü taşıyan yerel idare bir yerleşim birimi olarak geçiyormuş. E, bakalım. Toplam nüfusu elli beş bin iki yüz kırk, yani oldukça küçük. Ve UNESCO Dünya Mirasları, e, o miraslarından biriymiş aynı zamanda burası. Yani UNESCO tarafından korunan bir e, şehir. Burada e, hava biraz şey, yani umarım rüzgar sizi kesmiyordur ama e, beni anladınız yani. Yani böyle hani tatlı, şirin bir şehir. E, işte korunuyor UNESCO tarafından. Gerçekten iğrenç bir tur guide'ım ama ben bilgilerimi daha e, şey yapıp iyileştirip size aktaracağım. Kesinlikle. Ee, şimdi e, hava biraz neyse güneş açtı. Şöyle kalemsi bir yerin e, oradayım. Şimdi o kalemsi bir yerden içeri geçiyoruz e, ve bakacağız. E, bakalım neler yapacağız bugün. Böyle şirin bir yer yani. Hani beni yormayacak. Londra'dan sonra bir tık daha e, rahat bir yer diyebiliriz. Şuna bakar mısınız? Biz her yerdeyiz arkadaşlar. Ocakbaşı of Kent. Ve döner falan fotoğrafları var şurada. Kapalı sanırım ama yine de çok komiğime geldi şu anda bunu burada görmek. Şimdi e, kahve aldım. Kahvemi içeceğim. Biraz mola. Ondan sonra gezeceğiz. Biraz katedral falan var, onu gördüm. Katedrale gideriz. Bugün aşırı yorgunum. Dün gece aşırı geç yattım. Çok zeki bir insan olduğum için. Sabah erken kalkınca böyle oldu yani. Ama birazdan ayılacağımı umut ediyorum.
Şimdi böyle katedralin olduğu yere geldim. Ama aşırı yağmur yağıyor. Yani böyle sinir bozucu bir yağmur. Anlatabiliyor muyum? Böyle kar yağıyor gibi bir yağmur var ve rüzgar esiyor. O yüzden yüzüme giriyor. Ama ne kadar asabiyim. Bir dakika. Hayır, katedrale girmek için para ödemeniz gerekiyormuş. Girmem ki. Hava çok güzel oldu bir anda. Böyle bayağı yağmur <laughs> yağmaya başladı. Neyse böyle bir tane dükkana girdim. Bayağı tatlıydı böyle işte spiritüel şeyler. Ya şu an biraz dükkan gezeceğim. Çünkü çok yağmurlu birincisi. İkincisi katedrale yirmi dolarımı, poundumu harcamak istemiyorum. Ee, ve hani gezmeye geldim buraya. Yani belirli bir planım yok. Ya bir de telefonum çekmiyor. Çok garip olan bir olay bu. Telefonum çekmediği için de hiçbir şeye bakamıyorum. Hani nereye gideceğimi, ne yapacağımı. Bir yere oturduğum zaman ve internete erişimim olduğu zaman e, bakacağız. Şimdi e, Nando's diye bir yere geldim. Nando's böyle Londra'da ünlü bir, e, İngiltere'de ünlü bir tavukçu. Tavuk yanına da işte iki tane şey söylüyorsunuz. Side söylüyorsunuz. Neden o? Yan şey, yan ürün. Söyledim, şimdi onu bekliyorum. Ee, onun işte mesela şey, yalnız gezerken şey oluyor. Şimdi mesela tuvalete gitmek istiyorum. Tek başıma oturuyorum. Yan masadan rica ettim bakabilir misiniz eşyalarıma diye. Öyle hallediyoruz bir şekilde. Şimdi bakalım, bekliyorum. Yemeğimi bitirdim. Şimdi bir yere gideceğiz. Yine yağmur yağıyor. Bugün şaşırtıcı yani, yağmur zaten İngiltere'de ne işi varsa. İleride böyle kütüphanemsi bir yer görmüştüm. Oraya gitmek istiyorum. Public library gibi. Bir oraya bakalım. Sonra bir tane kedi kafesi gördüm yürürken. Belki oraya gidip bir kahve içebiliriz. Çünkü kedi, kedi özledim ya. Kedi sevmek istiyorum ben. Neyse ben takılacağım. Biletimi de sekize almışım bunu. Hangi kafayla niye yaptıysam bilmiyorum. O yüzden bayağı daha bir yedi saat falan buradayız. Beleş kütüphane diye girdiğim yer böyle bir şey çıktı. Ne bu anlamadım ama bakıyoruz. İlk defa bir müzede böyle bir şey görüyorum şu an. Şoktayım yani. Hani normalde fotoğraf çekmeyin falan filan yapıyorlar ya. Hoşuma gitti. Benden büyük bir artı aldılar. Of, yemin ediyorum hayallerim ya. Böyle küçükken bayılırdım böyle şeylerle oynamaya. Çok güzel.
Bu arada Canterbury, Canterbury hikayeleriyle, masallarıyla meşhur bir yermiş. Çünkü öyle bir kitap varmış. O yüzden e, burası da işte onun anniversary'si için, yani yıl dönümü için böyle bir şey hazırlamışlar. Onu da göstermek istedim. İşte ya ben hiç duymamıştım ama belki siz biliyorsunuzdur masal olayını. Kedi kafesi burası ama bayağı bir sıra var. Ama giresim de var çünkü başka yapacak hiçbir şeyim yok ve çok yağmur yağıyor. Girdim, kedi kokuyor içerisi. Çok şaşırdınız değil mi? Hayallerimi yıktılar şu an. Önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyormuş çünkü full dolularmış. Yani insanların bu kadar kedi sevdiğini ben bilmiyordum. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Hava soğuk ve yağmurlu ve bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Böyle mağazaların olduğu bir yere geldim. Şöyle Pandora var, şurada Zara var, şurada H and M var. Böyle burada geziniyorum. Gerçi yağmur durmuş ha gibi. Birazcık daha gezip belki sonra gezerim. Yani turistik yer gezerim. Şimdi şuraya gideceğim. Çok yoruldum gerçekten. Şu an bir kafeye oturdum. Çok tatlı böyle brownie kafe diye, Love Brownies diye bir yer. Ama kahve söyledim bir tek çünkü tatlı yemek istemedim şimdi. Ama çok güzel etraf göstereceğim şimdi size. Şunu buraya sabitlesem ne olur ki şu an? Hiç güzel olmadı, boş verin. <laughs> Hem size ne yaptığımın özetini geçeyim. Ee, biraz mağaza gezdim. Ondan sonra e, işte ha, kafedeydim en son. Sonra kafeden sonra e, kitapçıya gittim. Oradan almak istediğim bir kitap vardı bayağıdır. Onu buldum. E, psikolojiyle alakalı bir kitap. Şimdi de hava biraz açtığı için, açmış hali bu bu arada. İşte biraz yürüyeyim dedim. Böyle e, bahçeler falan varmış. Bir şey garden diye geçiyor. Neredeyim? Canterbury Garden galiba. Öyle bir şey yazarım buraya. Oraya gidiyorum. Ee, bu arada inşallah titrek olmuyordur fazla vlog. Çünkü bir önceki vlogun şeyini izliyordum, kesitlerini ve aşırı titretiyor kamera yani. Bu bir problem arkadaşlar. Ee, o yüzden umarım çok titremiyorsunuzdur şu an. Resmen kafamdan uydurmuşum. Westgate Gardens'mış. Çok güzel değil mi? Şuna bakın. Şimdi şöyle içine doğru yürüyeceğiz. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten böyle masal gibi, çok güzel. Bayağı hoşuma gitti. Şu an diyorum ki keşke burada photoshoot'umu yapacak biri olsaydı. Ama e, yalnız gezmenin birkaç dezavantajı bu.
Arkadaşlar bu aralarki yeni fetişim noodle ve sürekli aynı yerden noodle yiyorum. Bu hafta üçüncü. Yani ne zaman yemeğim olmasa spesifik olarak bu noodle'cıya gelip noodle yiyorum. Gerçekten yeni hobim bu. Bu arada bu aralar modum biraz düşük. Yani bunu çok yansıtmamaya çalışıyorum ama hani bu hafta benim için biraz böyle zor bir haftaydı psikolojik olarak. Şu an daha iyiyim. Ama hani birkaç gün böyle mutsuzdum bayağı. Hani hepimizin hayatı her zaman mükemmel gitmiyor. Böyle şeyler olabilir. O yüzden yine böyle birazcık modum <laughs> düştü. Ama iyiyim yani. Hani iyi olacağım. Modum yükselecek yani biliyorum. Arada böyle şeyler olabiliyor yani. O yüzden ben şimdi noodle yiyeceğim ve Gossip Girl izleyeceğim ve modum yükselecek. Çünkü yapacak bir şey kalmadı şu an. Ve her yer kapanıyor. Yani burada takılacağım herhalde iki saat. Şimdi dondurma zamanı. Artık yemeği kapıyorum. Çok yedim bugün ama aslında çok yemedim. Normale göre daha az yedim. Hani normal İngiltere şeyime göre ama evet, dondurma aldım şimdi. Dışarıda oturup e, dondurmamı yiyeceğim. Zaten bir saat falan kaldı trenime. Arkadaşlar tren istasyonundayım ve böyle bir şey yok. Dondu. Kibarca söylemek gerekirse. Ya şu an bir kazak olsa giyerim. Bir kış montu falan. Hava on altı dereceymiş ve aşırı üşüyorum şu an. Tren ne zaman gelecek acaba bilmiyorum. İki dakika içinde kalkması lazım. İnşallah artık gelsin. Gerçekten donuyorum yani. Titriyorum. Böyle bir şey olamaz yani.